Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi Ağustos iki bin yirmi Perşembe gününün yirmi dört saatlik hava durum programına bu videoda beraber bakacağız. Marmara bölgesinin e, Trakya ve Kocaeli kısımlarında sağanak yağış var. Yani daha doğrusu Karadeniz bölgesini görmüş olduğunuz gibi Karadeniz, e, Karadeniz'in kıyı şeritlerinde sağanak yağış bekleniyor. Marmara bölgesinde de e, söylediğimiz şehirlerde yağmur ihtimali oldukça fazla. En yüksek sıcaklık otuz üç derece. Ege bölgesi tamamen güneşli, en yüksek sıcaklık otuz altı derece. Akdeniz bölgesi tamamen güneşli, en yüksek sıcaklık otuz beş derece. Ee, İç Anadolu bölgesine baktığımızda e, sağanak yağışlar Karadeniz'den gelebilir. Rüzgarlı hava yer yer illerimizde bulunuyor. Ee, bazı e, illerimiz parçalı bulutlu, bazıları tamamen bulutlu. İç Anadolu bölgemizde en yüksek sıcaklık otuz dört derece. Karadeniz bölgemizin neredeyse tamamına yakını sağanak yağış altında. Doğu Karadeniz'de birkaç ilimiz hariç. En yüksek sıcaklığa baktığımızda otuz yedi derece görüyoruz. Ee, Güneydoğu Anadolu bölgesinde herhangi bir yağış ihtimali yok. Tamamen güneşli, en yüksek sıcaklık otuz altı derece. Ee, Doğu Anadolu bölgemizde, daha doğrusu Güneydoğu Anadolu bölgemizde de tamamen güneşli bir hava var. En yüksek sıcaklık kırk bir derece. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.